Sayın seyirciler, koskoca bir senenin bitmesine saatler kaldı. Bir sene boyunca Bir Gün Haber programımızda günün gelişen olaylarını, Türkiye ve dünyada ön plana çıkan her ne varsa Habertürk'te ekranlara taşımaya çalıştık. Tabii bazı zamanlarda sinirler gerildi, bazı zamanlarda konuklarımızla birlikte güldük geçtik. Habertürk ekipleri her yerde, her olayı Habertürk farkıyla ekranlara taşıdı. Dün 2009'un ilk 6 ayını ekranlarınıza getirmiştik. Bu akşamsa bir günde 2009'un ikinci 6 ayında yaşananlardan kısa kesitler ekranlarınıza gelecek. Yeni yılı en içten dileklerimizle Bir Gün ekibi olarak kutluyor. Sağlık, mutluluk, huzur temenni ediyoruz ve 4 Ocak Pazartesi akşamı saat 22'de görüşmek dileğiyle iyi geceler diliyorum. Sayın Suat Kılıç'a ben uyardım ama işte konuşuyor, sizin söylediklerinize cevap vermek istiyor.
Onunkini kesmiyorsunuz.
Şimdi Sayın Nacar, müsaadenizi isteyeceğim. Hayır, siyaset yapmanıza ben müsaade etmeyeceğim.
Özge
Durduracağım Sayın Vural. Sayın Vural, durduracağım.
Özge Hanım.
Buyurun.
Özge Hanım.
Genel Müdürlüğümüz.
Yani orada olan eylemlerden siz sorumlusunuz. Mesela dinimiz, dini hayatımızla ilgili bir konu.
Özgür ve bağımsız haberlerin merkezinden.
Ne bilimselliği, tiyatro yapıyorsun sen ya. Sen orada tiyatro yapıyorsun. Tiyatro. Sen biraz
Kim konuşturmazsa konuşturmasın. Beni ilgilendirmez.
Dediğimiz gibi Ergenekon savcıları Zekeriya Öz ve Fikret Seçen de oradaydı. İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın da yanlarındaydı.
Darbe iddiaları içinde denizciler yazar olarak geçiyor. <laughs> Günlük tutanlar.
Evet.
<laughs> Darbeyi yapacaklar ise karacılar ve havacılar olarak geçiyor.
Şimdi oradaki hayır ne soracağım tahmin ediyorsunuz herhalde.
<laughs> Eğer öyle
Zaman zaman durduracağım.
Bir günün bir yılında tartışmalar hiç eksik olmadı. Meclisteki sert üslup ekranda da vardı.
Ki?
Sayın Bahçeli'nin verdiği bilginin yarısı yalan, diğer yarısı yanlışlarla dolu. 15 kat rakamı sayı saymayı bilmemeyle irtibatlandırılacak bir rakamdır.
Tabii yani bilgisiz siyaset olmaz. Bilgi ve fikirden yoksun bir siyaset anlayışının tezahürü.
Evet.
Millet aşkına, vatan aşkına bunu yapmak mecburiyetindedirler. Sürecin başından itibaren baktığınız zaman bakın MHP'nin herhangi bir sözcüsü değil. Doğrudan genel başkanının söylediği
milletimize kabul ettirip kan üzerinden siyaset yapıyorsunuz. İnsanların arasında kavga yok.
Bu projenin...
Bu milleti kışkırttınız birbirine.
Sayın Suat Kılıç'a ben uyardım ama işte konuşuyor. Sizin söylediklerinize cevap vermek istiyor.
Onunkini kesmiyorsunuz.
Mümkün değil. Biz
Sayın Suat Kılıç.
Şimdi ya.
Bir saniye. Sayın Oktay Vural'ı dinleyelim. Sayın Kılıç.
Peki bayanlar için ne vardır? Orada da gılman vardır.
ya evet, şimdi bunu
Onlar için de.
Ne vardır hocam? Pardon.
Genç erkekler var.
Canlı yayında iltifatlar da eksik olmuyordu.
Dünyamızda da bayanların huri gibi olmalarını ifade ediyor. Elbette renkli gözlü sizin gibi huriler çok dünyamızda.
Sorar mesela.
Herkes dünyada huri gibi olmalıdır yani bayanlar. Ve öylesinizdir. Gılman vardır. Eski eşini istemeyen tabii onlar için de aynı elbette erkekler huri arzu ederken bayanlar için de herkes için de gönlünün istediği vardır ahirette.
Ya bu dünyada eziyet çeken kadınlar için ayrıca orada da cennette genç erkekler vaat ediliyor. Evet. Evet. Hayır Sayın Hoca, hayır.
Evet, hemen konuyu bitiriyorum.
Hayır Sayın Hoca. Ben siyaset yapmanıza müsaade etmeyeceğim.
Yok yok, siyaset değil.
Bakın.
Siyaset değil ben yani.
Konu dışına çıkmak isteyenler de vardı.
Bana yani mübalağa olmasın da zannediyorum 100'e yakın telefon geldi. Ben de öğleden sonra sizin programa söz verdiğim için evet bitiriyorum.
Siz bu konuya değinmek istiyorsunuz ama. Şimdi Sayın Nacar müsaadenizi isteyeceğim.
Konuyu hemen bitiriyorum.
Hayır, siyaset yapmanıza ben müsaade etmeyeceğim.
Özge Hanım, konuyu bitiriyorum.
Hayır Sayın Nacar, hayır.
Evet, hemen konuyu bitiriyorum.
Hayır Sayın Nacar. Ben siyaset yapmanıza müsaade etmeyeceğim.
Yok yok, siyaset değil.
Bakın müsaadenizle bu konu hakkında konuşacaksak ben sizinle bu bağlantıyı sürdüreceğim.
Bilim ne derse onu yapmalı. İslami ölçüyü söylüyorum.
Ama konuşmayacaksak teşekkür edeceğim.
İslam'la ilgili kısmı söylüyorum Özge Hanım. Özge, İslam'la ilgili kısmı söylüyorum. Yani bu tip meseleler siyasallaşmamalı, ilim konuşmalı.
Tamam, buyurun. Hüseyin Bey, hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle Valiler Kararnamesi ile Osmaniye Valiliğine atanan İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah'ın yerine oturacaksınız.
En yetkin ağızlar gündemdeki olayları bir günde anlatıyordu.
Şimdi öncelikle Türkiye'nin adeta kilitlendiği Münevver Karabulut cinayetiyle ilgili ben değerlendirmenizi almak isterim müsaadenizle. Evet.
Arkadaşların çaba sarf ettiklerini böyle dehşetli bir cinayeti çözmek için sananınca çözülmüş zaten büyük bir kısmı.
Hı hı.
Sananın yakalanması için de çaba sarf ettiklerine bütün her kademedeki arkadaşların inanıyorum. Bu kararlılık içinde olacak polis ve yakalanacağına inanıyoruz.
Türkiye'nin sıcak gündemi tartışılıyorken bazen sinirler geriliyordu.
Benim yasaklanmış olmam.
Hı.
Dolayısıyla yani bu işlere karşı
Şimdi tabii siz bilime değer vermediğiniz için böyle düşüneceksiniz. Ben bilimselliği burada ortaya koymaya çalışıyorum.
ya ne bilimselliği, tiyatro yapıyorsun sen ya.
Yoksa ben kim konuşursa konuşsun, kim konuşturmazsa konuşturmasın, beni ilgilendirmez.
Sen orada tiyatro yapıyorsun, tiyatro. Sen biraz kitap oku, kitap. Sen biraz orada kitap oku. Aç Avrupa, Amerika, Asya, Arap, Fars.
<laughs>
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Bakıyoruz.
Atıyorsun sadece sen yani. Başka söylediğin yok.
Onlara bakıyoruz. Yok.
Efendim 8000 kelimedir, 800 kelimedir. Yarısı Farsçadır, yarısı Arapçadır, yarısı bilmem Çincedir. Kardeşim neyse ne, ben nasıl konuşmak istiyorsam ben öyle konuşmak istiyorum. Sen kimsin bana karşı bu tavırları koyup da bana akıl vermeye kalkıyorsun?
Durduracağım, durduracağım Sayın Vural.
Özge Hanım, Özge Hanım, Özge Hanım, Özge Hanım, Özge Hanım.
Sayın Vural, durduracağım. Buyurun, buyurun.
Yanlış anlamalar, öfkesi dinmeyenler bir günde seslerini duyuruyordu.
Evet, evet dinliyorum sizi. Söyleyin, endişeniz içinde nedir anlayamadım.
Özge Hanım yapmak demektir.
Buyurun. Peki, Sayın Oktay Vural.
Bu çok tehlikelidir.
Evet, şimdi benim aktarmam gereken, evet aktarmam gereken ve izleyicilerimle paylaşmam gereken başka önemli gelişmeler de var.
Milletimizi etnik kimliklere göre ayırıp
Ben müsaadenizi istiyorum ve size çok teşekkür ediyorum İstanbul'dan. MHP Grup Başkan Vekili Sayın Oktay Vural. Saygılar sunuyorum, iyi akşamlar diliyorum. Sayın seyirciler.
My mama, papa raised me till I was 21.
Dünya yıldızları da bir güne konuk oluyordu.
Türkiye'ye geliyorum. Çok sevdim aslında. Bence Türkiye çok güzel bir ülke. Harika insanlar burada yaşıyor. Herkes çok şeker davrandı bize karşı. Yani bu kadar güzel olabileceğini düşünemiyordum. Dolayısıyla güzel kutlamalar diyorum, güzel yıl dönümleri diyorum size.
Great. And Arthur, what do you think about Turkish people and also today?
Bağımsızlığınızı kutlayın. Arthur, siz neler düşünüyorsunuz Türk halkı ile ilgili? Bence Türk halkı.
All my life I did the best I can.
CHP Genel Başkanı
Canlı yayınların en renkli anları dil sürçmeleriydi.
Suat Kılıç. Suat Kılıç, müsaadenizle.
Özge, Cumhuriyet'in coşkusunu çekmek için oradaydık.
Şöyle bir şey söyleyeyim size. Sevgilisi genç kızın gözlerine bakıyor.
Komedyenlere taş çıkartanlar da vardı.
Diyor ki sevgilim Zeynep Kezban, Kezban gözlerime bak. Ne bir şeyler söylüyor mu? Ne görüyorsun gözlerimde? Sevgiliden cevap. Çapak. Sen o gözlerin içindeki kıvılcımı, aşk yansımasını görmeyip de çapağa takılırsan başımıza bunlar gelir.
Özgür ve bağımsız haberlerin merkezinden.
Kafalarda soru işaretlerinde bıraktı. Sözü
Türkiye ve dünyadan tüm gelişmeleri birazdan canlı yayında. En son dev plazmamızdaki görüntüyle ilgili.
Biz de peşlerinden gittik. Bir masada durdular ve o masanın etrafındaki
Öğrenciler zıplıyor, yanlış duymadınız. Her gün 5 dakika zıplıyor.